Merhaba, bugün size bu sayfadaki komut dizisinde bir hata oluştu. Sorunun nasıl çözüleceğini size göstereceğim. Yapacağınız tek şey, yapacağınız tek şey, işte böyle sorun yaşamamak için ne yapacaksınız biliyor musunuz? Evet, şimdi şuraya evet. Evet. Şuraya giriyorsunuz. İnternet seçeneklerine giriyorsunuz. Sonra gelişmiş ayarlara giriyorsunuz. Sonra gelişmiş ayarları burayı sıfırlamakla yetiyor zaten. Sıfırlıyorsunuz bana. Kişisel ayarları sile başlıyorsunuz. Tarayıcıyı komple sıfırlıyor. Sonra kapatıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Beni takip ediniz lütfen. Teşekkür ederim.